İrfan. Buldum bir şey. Yok, sağlam bir şey. Sabaha geleceğim ama bekle. İrfan neredesin?
Lokantaya gel.
Hapishaneyi anlat bana.
Oldu. Bir de senin hafızan...
İrfan! Hapishaneyi anlat bana.
Ne oluyor lan? Ne alaka şimdi mapushane?
Hani niye diye sorup duruyordun ya bana. Bu adamlar niye benim peşimde, ne istiyorlar benden diye.
Ee?
Cevabı hapiste yatıyor.
Nasıl yani? Hapiste.
Evet. Bilal, İbo, öbür üçüncü adam hepsi bizle birlikte yatmışlar hapiste.
Beni de oradan tanıyorlar o zaman.
Saksıyı çalıştırma zamanı İrfan. Orada Şerif diye bir çocuk hatırlıyor musun?
Şerif. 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 Hatırladım ulan. Hatırladım. Vardı öyle bir çocuk hapiste. Vardı evet.
İrfan, ne yaptım ben bu çocuğa anlat. Hatırlıyorum ama kopuk kopuk. Ağzına bir bant yapıştırıyorum, gerisi yok. Ne yaptım ben bu Şerif'e İrfan?
Çok kıyak bir şey yaptın. Sayemde.
Pişt. Gazo. Gel bakayım buraya. Gel gel. Ufaklık var ya. Şu. Kafayı yedi. İzle bak. İlk düşenlerde olur bazen. Anlayınca buradan çıkamayacaklarını kafayı tırlatırlar böyle. Bak şuna.
Açın. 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 Açın.
Ya dur. Yapmasana. Uyan. Hı?
Ne oldu?
Bir şey yok. Geçti, bir şey yok.
Burada mı kalacağız artık biz? Açsınlar.
Bu salak önce kendine zarar verecek böyle. Sonra sağa sola saldırmaya başlayacak. Hep öyle olur.
Bana ne ki? Ben ne yapayım?
Sen karar vereceksin. Burada bir zayıflar var, bir de güçlüler. Bugün senin sınav günün. Hangisinden olacaksın?
Ben mi?
Öyle babandan torpillisin diye her bir haltı Sait'e ispiklemekle burada güçlü olunmaz. Güçlüysen ispatla.
Ne yapacağım?
Şerif'i keseceksin.
Kestin mi? Kestin mi lan?
Şerif'le falan işin yok senin değil mi? Sen aslında kim olduğunu hatırlamaya çalışıyorsun. Şerif'i değil, kendini bulmaya çalışıyorsun sen.
Bulacağım o Şerif'i.
Demek hapishaneymiş dertleri.
İyi de yüzlerce çocuk geçti benim elimden. Sen hatırlıyor musun? Hangisiydi orada o Bilal?
Bilal. Bilal.
Ne? Ne? Ne var lan?
Amirim, soruşturma için...
Lan soruşturmanı kaçıyor muyuz? Geleceğiz, beklesin sorgucular.